Evet, merhaba sevgili dostlar. Değerli Gördesli Kuşçu Başkan adlı YouTube kanalımızın sevgili takipçileri. Hepinize Manisa'nın Gördes ilçesinden kucak dolusu sevgiler, saygılar ve selamlar sunuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlere ispenç tavuklarımı, ispenç horozlarımı, bunları kaç paraya aldım, özelliklerini sizlere de sorular sorarak arkadaşlar güzel bir sohbet ediyoruz ve güzel bir video hazırlayacağım şimdi sizlere. Umarım bu videomu beğenirsiniz. Kanalıma abone olarak destek olursunuz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet, horozum bu. Horozum gülübik. Bakın alt ibik hiç yok. Aran özelliklerini arkadaşlar söylüyorum sizlere. Yani ispençlerde de paça takımlarının bol olması, güzel olması, gül ibik olması, horozlarda alt ibik olmaması, aranan özellikler 5 parmaklı olması, aranan özellikler şöyle bırakalım şimdi uçar zaten. Evet, bakın boyunu, posunu, rengi güzel de bir horozumuz arkadaşlar bu da. Kısa kısa kesik kesik ötüyor bu horozumuz. Bu horozumuzu parayla almadık. Yumurtadan çıkardık. Yumurtadan geldi. Şimdi bakın bu horozumuzun yanına da şu anda yeni yukarıya çıkan bir tavuğumuz var, uçtu. Bu tavuğumuz da bu hafta pazardan aldım. 30 TL arkadaşlar bunu aldım. Beğenerek rengini beğendim arkadaşlar. Rengi çok güzel. Bakın bu tavuğumuzdan ve bu horozumuzdan ve diğer tavuğumuzdan arkadaşlar. İnşallah bu sene üretebilirsek, üretebildiğimiz kadar üretip yavrularından çıkarıp bol bol ispenç üretmek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın tavuğumuz da güzel gerçekten de. Tabi sizlerin düşünceleri, sizlerin yorumları bizim için önemli. Sizin ne düşündüğünüz bizim için önemli. Bu tavuğumuz hakkında da yani mesela bu tavuğumuzun yüzünde sakallı değil bu. Bunu ben tam bilmiyorum. Yani sevdiğim için aldım. Hobi amaçlı aldım. Bildiğim bir şey varsa arkadaşlar bu tavuklar, bu horozlar iyi uçucu. Güzel de uçuyorlar. Bu tavuğumu Akhisar'dan, Tahtakale'den, Mehmet Pet Shop'tan aldık arkadaşlar. 75 TL değerinde bir para verdim buna. Bu tavuğumuzu 75 TL'ye aldık.
Beğendim. Boyunu, posunu, rengini, sakallara. Yani şu ibik olmaması bakın arkadaşlar. Yani alt ibik yok. Bu da iyi bir ispenci ırkı. Bakalım inşallah gelen yavrular nasıl olacak bu sene merak ediyorum arkadaşlar. Renk olarak da merak ediyorum. Yumurtlamasına da yakındır bu tavuğun arkadaşlar. Sizlerin düşünceleri dediğim gibi çok önemli arkadaşlar. Bu tavuk mesela güzel bir tavuk fakat rengiyle, her şeyiyle, paçalarıyla, paçaları biraz kırılmış. Ama yüzünde sakalının olmaması bu tavuklarda yani farklı bir ırk mıdır bilmiyorum. İspenç'te iki ırk var mıdır yok mudur? Onu da bilmiyorum fakat bakalım bundan üretim yapacağız arkadaşlar. Nasıl yavrular verecek ben de merak ediyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım kanalımı beğenerek takip alırsınız. Yaz sezonu boyunca bu güzelim ispençlerimden, güzel ispençlerimden gelen yavrularla beraber bunların yumurtaları, yumurtlaması, kuluçkaları, çıkan civcivlerle alakalı ve şu güzel renkten nasıl tavuklar, civcivler gelecek çok merak ediyorum arkadaşlar. 2+1 ispencimizden gelecek olan takımları, yavruları inşallah sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Kanalıma abone olarak bizlere destek olursanız seviniriz diyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.